Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde dizilerle ilgili soru çözmeye devam ediyoruz. Açıklamalar kısmında P D F linkimiz var. Oradan P D F'i indirebilir veya P D F'i açıp sorulara baktıktan sonra istediğiniz sorunun çözümünü izleyebilirsiniz arkadaşlar. Benim tavsiyem her zaman olduğu gibi videonun tamamının izlenmesidir. Birinci soru arkadaşlar. Sertaç bir kenarın uzunluğu otuz iki birim olan bir düzgün altıgeni çiziyor ve bu altıgeni bir ile numaralandırıyor. Bir numaralı altıgenin kenarlarının orta noktalarını birleştirerek bir altıgen daha çiziyor ve bu altıgeni de iki ile numaralandırıyor. Benzer biçimde devam ederek her defasında en son çizdiği altıgenin kenar orta noktalarını birleştirerek yeni bir altıgen çiziyor. Ve bu altıgeni bir sonraki tam sayıyla numaralandırıyor. Sertaç'ın son çizdiği altıgenin çevresi seksen bir birim olduğuna göre bu altıgenin numarası kaçtır diyor arkadaşlar. Şekli biraz büyüttükten sonra arkadaşlar soruya devam edelim. İlk altıgenin bir kenar uzunluğu otuz iki idi. Hemen şöyle otuz iki yazalım arkadaşlar. Kenar orta noktalarından yeni bir altıgen oluşturulduğu için şunlar da arkadaşlar on altı olacaktır. Ve düzgün altıgenin biliyorsunuz bir iç açısı yüz yirmi derece. Ve burada otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşur arkadaşlar. Özel üçgendir biliyorsunuz. Ve yüz yirminin karşısı otuzun karşısının kök üç katı olur. Sonra bir kenar uzunluğu on altı kök üç olan diğer altıgen oluşur. Ve onu da arkadaşlar devam ettirirsek o da kenar orta noktalarından birleştirilerek yeni bir altıgen oluşturuluyordu hatırlarsanız. O zaman o altıgenin bir kenarı on altı kök üç ya, orta noktalarından ayırdık bunu, ne yaptık? sekiz kök üç, sekiz kök üç yaptık. Ve bir sonraki altıgenin arkadaşlar kenar uzunluğu da sekiz kök üçün kök üç katı, yine çünkü otuz otuz yüz yirmi üçgeni oluşuyor. yirmi dört olacaktır arkadaşlar. Şimdi ilk altıgenin bir kenarı otuz iki idi. Sonraki on altı kök üç, sonraki yirmi dört şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Bizden istenen de çevresi seksen bir birim olan, yani bir kenarı seksen bir bölü altı olan altıgen arkadaşlar kaçıncı altıgen olduğu isteniyor. Yani, e, bu dizide kaçıncı terim olduğu bizden istenmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar biz burada bir geometrik dizi olduğunu görebiliriz. Ve R'nin A iki bölü A bir geldiğini ve oradan da arkadaşlar on altı kök üç bölü, e, otuz ikinin kök üç bölü iki, yani R arkadaşlar buradan kök üç bölü iki geliyor.
Bu dizinin genel terimini bularak arkadaşlar seksen bir bölü altının kaçıncı terim olduğunu da bulabiliriz. Önce genel terimini bulalım. A n eşittir A bir çarpı biliyorsunuz R üzeri n eksi birdir. O da otuz iki çarpı kök üç bölü iki üzeri n eksi bir olur. Bunu arkadaşlar seksen bir bölü altıya sadeleştirirsek onu yirmi yedi bölü ikiye eşitleyelim arkadaşlar. Sonra düzenlediğimizde kök üç bölü iki üzeri n eksi bir arkadaşlar yirmi yedi bölü her iki tarafı otuz ikiye böldük ya da bir bölü otuz iki ile çarptık altmış dört olur. Ve buradan şunu görebiliyoruz. iki üzeri altı altmış dört ya da kök üç üzeri altı üç üzeri üçtür yani yirmi yedidir. Ve buradan n eksi birin altı olduğunu görebiliriz arkadaşlar. N de yedi gelir. Yani arkadaşlar demek ki yedinci terim o altıgenin numarası demek ki arkadaşlar yedi oluyor. İkinci soru arkadaşlar A N aritmetik dizisi için demiş. A beş on bir olarak verilmiş ve burada B üç de veriliyor. Bakın B N dizisinde ve B N dizisinin kendisi de verilmiş ve bu dizinin ilk dört terim çarpımı bizden isteniyor arkadaşlar. Şimdi B üç elimizde var. Biz bunu kullanarak arkadaşlar A üçü de bulabiliriz. Hemen B üç eşittir iki üzeri A üç artı bir. Bu da iki üzeri sekize eşitmiş ve buradan A üçün arkadaşlar yedi geldiğini görebiliriz. Şimdi A N biliyorsunuz aritmetik bir diziydi. A beş de on bir olarak zaten bize verilmişti ve biz buradan bu aritmetik dizinin ortak farkını bulabiliriz. Hemen A beş eksi A üç arkadaşlar iki R ve oradan dört eşittir iki R. R de arkadaşlar iki olur. Şimdi A biri, A ikiyi yani arkadaşlar bu dizinin aritmetik dizinin bütün terimlerini bulabilirsiniz. Şimdi A biri bulmak için arkadaşlar A üçten iki R çıkartırım. Yani yedi eksi dört üç gelir. O zaman arkadaşlar A bir üç. A iki bunun iki fazlası olacak beş. A üç arkadaşlar zaten yedi idi. A dört de iki fazlası dokuz olur. Şimdi gelelim B N dizisine. B bir arkadaşlar biliyorsunuz iki üzeri A bir artı birdir. A bir de biliyorsunuz üç olduğundan dolayı iki üzeri dört olur. Şimdi B iki de arkadaşlar burada ikinin kuvvetleri iki artarak devam eder. Çünkü üstte de bir aritmetik dizi oluşuyor zaten. A N artı bir de bir aritmetik dizidir. B iki de iki üzeri altı. B üç zaten verilmişti iki üzeri sekiz. B dört de arkadaşlar iki üzeri on olur. Bunları çarptığımızda yani iki üzeri dört, iki üzeri altı, iki üzeri sekiz ve iki üzeri onu çarptığımızda üstleri topladığımızda iki üzeri arkadaşlar yirmi sekiz yani cevabın Denizli olduğunu görebiliriz.
Evet arkadaşlar, üçüncü soruda bir geometrik dizi ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir diyor. İlk iki terimin toplamı kırk beş. Yani arkadaşlar A bir ile A ikinin toplamı kırk beş olarak verilmiş. Birinci terimi üçüncü terimden on beş fazladır diyor. Yani A bir eksi A üç arkadaşlar on beşe eşitmiş. Ve bu dizinin üçüncü terimi bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar bu bir geometrik diziydi. Ben A ikiyi A bir çarpı R olarak yazabilirim. Ve orada A bir parantezine aldığımda bir artı R gelir diğer çarpan. Bu kırk beşe eşitmiş. Altta da A üç arkadaşlar A bir çarpı R kare şeklinde yazabilirim. A bir parantezine aldığımda o da bir eksi R kare olacak ve o da on beşe eşitmiş. Ve arkadaşlar bu iki ifadeyi birbirine oranlarım. A birler buradan gider. Ve bir eksi R kare ile çarpanlarına ayırdığımda arkadaşlar bir eksi R bir artı R şeklinde çarpanlarına ayırıyorum. Ve burada arkadaşlar bir artı R'ler de gidiyor. Ve bir eksi R bir bölü üç geliyor. R de arkadaşlar iki bölü üç geliyor. Şimdi A biri bulalım. A iki biliyorsunuz A bir çarpı R'ydi. Şöyle yazıyorum arkadaşlar. A bir ile A ikinin toplamı da kırk beşti. Şimdi ben burada R yerine iki bölü üç yazarsam iki A bir bölü üç eşittir kırk beş gelir. Düzenlediğimde arkadaşlar beş A bir bölü üç kırk beş. Sadeleştirmeyi yapalım. beş ile kırk beşi sadeleştirdik. dokuz A bir de buradan üç çarpı dokuzdan yirmi yedi geldi. Ve A bir ile A üçün farkı arkadaşlar bana on beş olarak verilmişti zaten. O zaman arkadaşlar yirmi yedi eksi A üç eşittir on beş ise A üç buradan on iki. Yani arkadaşlar cevabımız Ceyhan olacaktır. Evet arkadaşlar, dördüncü soruda A N aritmetik dizisinin ortak farkı R'dir diyor ve R de sıfırdan farklı olmak üzere iki tane eşitlik verilmiş. Bu eşitliklere göre arkadaşlar A dokuz bizden isteniyor. Şimdi alttaki eşitlikte arkadaşlar A on ikiyi ben A beş cinsinden yazabilirim. Nasıl yazabilirim? A beş artı yedi R derim. A üçü de A beş eksi iki R derim. Şöyle yazalım. Ve A yediyi de arkadaşlar A beş artı iki R şeklinde yazabilirim. Sonra A beş gördüğüm yere sekiz R yazalım. Çünkü burada A beş sekiz R olarak bize verilmiş arkadaşlar. Bunları yazdığımızda ifade nasıl olacaktır? on beş R eşittir altı R çarpı on R şeklinde gelecektir. Yani arkadaşlar on beş R eşittir altmış R kare olur. Burada sadeleştirmeyi yaptığınızda arkadaşlar R eşittir dört R kare olacak. Yani dört R kare eksi R eşittir sıfır dersiniz. R parantezini aldığınızda dört R eksi bir eşittir sıfır olur. Ve buradan R sıfır ve arkadaşlar R bir bölü dört gelir. Tabi R sıfırdan farklı olacak demişti. O yüzden R'yi biz bir bölü dört olarak alacağız. A dokuzu istiyor. A dokuz da arkadaşlar A beş artı dört R değil mi? E zaten A beşte sekiz R idi. O zaman toplam on iki R olur. R de arkadaşlar bir bölü dörttü. Onu da yerine yazdığımızda A dokuz arkadaşlar buradan on iki bölü dörtten üç, yani Bursa gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci soruda herhangi ardışık dört terimin toplamı birbirine eşit olan bir A N dizisi için eşitlikler verilmiş ve buna göre arkadaşlar A ikiden A otuza kadar olan terimlerin toplamı birinci terimin kaç katına eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar verilen eşitlikleri incelediğimizde burada üç terimin ardışık üç terimin toplamının beş olduğunu, aynı şekilde A altının da beş olduğunu görebiliyoruz. O zaman arkadaşlar ardışık dört terimin toplamını bulmak için şöyle ardışık üç terim toplamına bir de A altıyı ekleyelim. Zaten şurası beş. E, A altı da beş. O zaman bu ardışık dört terimin toplamı arkadaşlar on olacaktır her zaman. Aynı şekilde A ikiyi de bulalım arkadaşlar. A üç artı A dört artı A beş beşti zaten. Bir de biz buna A iki ekleyelim. Ardışık dört terim oluyor. E, bu da ona eşit. Zaten bu ifade beşe eşitse A iki de arkadaşlar buradan beş gelir. Şimdi bizden istenen, bakın burada A ikiden A otuza kadar olan terimler toplamı acaba kaça eşit? Şimdi arkadaşlar burada toplamda yirmi dokuz tane terim var. Bakın burada yirmi dokuz terim var. Biz ardışık dörder şekilde bunu gruplandırdığımızda A ikiyi ayırıyorum. Geri kalan yirmi sekiz terimde arkadaşlar yedi tane ardışık dört terim gelecektir. Yani geri kalan şurada yirmi sekiz terim var biliyorsunuz. Ve her ardışık dört terimin, e, toplamı da on olacak. Orada yedi tane ardışık dörtlü terim gelir. yedi çarpı on yetmiş olacak. Bir de arkadaşlar orada A beş var. Pardon A iki var. O da beşe eşit. Ve toplam arkadaşlar yetmiş beş olacak. Ve bizden istenen de bu yetmiş beşin A bire oranı. A bir de zaten üç veriliyor zaten soruda. O zaman cevabımız arkadaşlar yetmiş beş bölü üçten yirmi beş, yani Denizli olur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, altıncı soru. İlk terimi üç olan, yani A bir eşittir üç diyor. Ve birden büyük her n doğal sayısı için n'inci terimi n eksi birinci terimin üç n katı olan, yani arkadaşlar A n'in A n eksi bire oranı üç n olan bir dizi tanımlanıyor ve bu dizinin genel terimi bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar burada n'e iki vererek başlayalım. N'e iki verdiğimizde A iki bölü A bir eşittir üç çarpı iki gelecek. Sonra n'i bir artırarak devam ederek arkadaşlar genel terime, yani A n'e ulaşacağız. N'e üç verdiğimizde A üç bölü A iki arkadaşlar üç çarpı üç olur. N'e dört verdiğimizde A dört bölü A üç eşittir üç çarpı dört olur ve bu şekilde devam eder. En son arkadaşlar n yerine n yazdığımızda, yani A n bölü A n eksi bir üç çarpı n eşit. Şimdi arkadaşlar bunları çarpalım. Soldakileri kendi arasında, sağdakileri kendi arasında çarpıyoruz. Yani A iki bölü A bir çarpı A üç bölü A iki çarpı bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. A n bölü A n eksi bire kadar. Sağ tarafta da üç çarpı iki var, üç çarpı üç var, üç çarpı dört var. Bu şekilde devam ediyor. En son üç çarpı n var. Ve arkadaşlar sadeleştirmeleri yaptığımızda A ikiler, A üçler, A dörtler arada hiçbir şey kalmaz. Sol tarafta A n bölü A bir. Sağ tarafa dikkat edelim arkadaşlar. Orada üçleri ayrı düşünelim. iki, üç, dört şeklinde devam eden ardışık e, doğal sayıların çarpımını arkadaşlar ayrı düşünelim. iki, üç, dört ve n'e kadar olan sayıların çarpımı arkadaşlar n faktöriyeldir. Ve orada da bakın burada n eksi bir tane terim var arkadaşlar. Her birinden üç çarpanı aldım. O zaman arkadaşlar üç üzeri n eksi bir oldu. Ve bunların hepsi zaten çarpım durumunda. N eksi bir tane üçü çarparsanız üç üzeri n eksi bir olur. Ayrıca ardışık doğal sayıların çarpımı var. ikiden n'e kadar onların çarpımı arkadaşlar n faktöriyel olacaktır. Ve A bir de arkadaşlar bize üç olarak verilmişti. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda A n eşittir üç üzeri n çarpı n faktöriyel olur. Yani arkadaşlar cevabımız Edirne'dir. Evet arkadaşlar, yedinci soru. Bir geometrik dizinin ilk üç terimi sırasıyla burada verilmiş. Bu dizinin dördüncü terimi A türünden aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk üç terim ve bu geometrik bir dizi.
Bir geometrik dizide arkadaşlar herhangi bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin geometrik ortalamasına eşittir. Yani A ikinin karesi arkadaşlar A bir ile A üçün çarpımına eşittir de diyebiliriz. Ve buradan A artı birin karesi, çünkü ikinci terim burada A artı bir arkadaşlar, birinci terimle üçüncü terimin çarpımına, yani A eksi üç ile A artı üçün çarpımına eşittir. Düzenlediğimizde A kare artı iki A artı bir sol taraf, A kare eksi dokuz da sağ taraf. Burada A kareler gitti. iki A eksi on, A da arkadaşlar eksi beş gelir. Şimdi dördüncü terime baktığımızda tabii önce biz birinci terimin ne olduğuna bakalım. Birinci terim A eksi üç eksi sekiz. İkinci terim A artı bir eksi dört. Üçüncü terim arkadaşlar A artı üç yani eksi iki. Dikkat ederseniz bu bir geometrik dizi olduğu için arkadaşlar buradaki ortak çarpanın bir bölü iki geldiğini, yani R'nin bir bölü iki geldiğini görebilirsiniz. Çünkü bir bölü iki ile çarpılarak bir sonraki terim bulunuyor her zaman. O zaman A dört arkadaşlar eksi ikiyi bir bölü iki ile çarptığımızda eksi bir olacaktır. A'yı eksi beş bulduğumuza göre cevap şıklarında arkadaşlar A şıkkında A yerine eksi beş yazarsanız eksi biri bulursunuz. Yani dördüncü terimi bulursunuz. Cevap buradan Adana gelecektir. Evet arkadaşlar, sekizinci soruda A N bir aritmetik dizi olarak, B N de geometrik dizi olarak verilmiş. Eşitlikler de veriliyor. B üç de arkadaşlar on iki olarak verilmiş. A dört bizden isteniyor. Şimdi bir aritmetik dizide arkadaşlar bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin aritmetik ortalamasına eşittir. Yani arkadaşlar A iki A bir ile A üçün toplamının yarısıdır. O zaman A bir ile A üçün toplamı arkadaşlar iki tane A iki yapıyor. Yani şu ikisinin toplamı iki A iki, orada bir A iki daha var. Yani buradan üç tane A ikinin otuz üçe eşit olduğunu ve A ikinin arkadaşlar buradan on bire eşit olduğunu görebiliriz. Şimdi alttaki eşitliklerin birinde arkadaşlar A iki yerine on biri yazalım ve buradan B ikiyi bulalım. on bir ile B ikiyi topladığımızda on yedi ise B iki buradan altı gelir. Ve B ikiyi altı bulduk. E, B üç de arkadaşlar on iki idi. Bu bir geometrik dizi olduğuna göre ortak çarpanı da arkadaşlar on iki bölü altıdan iki gelecektir zaten. Şimdi B biri de bulabiliriz. B bir de arkadaşlar o zaman altıyı ikiye bölerek, yani B ikiyi R'ye bölerek bulabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım isterseniz. Ve buradan altı bölü ikiden üç geliyor B bir. Şimdi gelelim B bir yerine üçü yazalım eşitlikte. B bir yerine üç yazdığımızda A bir de arkadaşlar dikkat ederseniz burada üçler gidiyor. A bir de direkt on yedi geliyor.
A N burada aritmetik diziydi. A iki zaten biliyoruz on bir. A bir'de bulduk burada on yedi arkadaşlar. Bunun da ortak farkını bulabiliriz. Ortak farkı arkadaşlar, yani D ile gösterelim onu da. O da A iki eksi A bir'dir. Yani on bir eksi on yedi, oradan eksi altı gelir. A dört benden isteniyor. A dört arkadaşlar A iki artı iki D değil midir? A iki zaten on bir'di. iki D de eksi on iki yapar. Düzenlediğimiz arkadaşlar eksi bir gelir A dört. Yani cevabımız Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, dokuzuncu soruda bir kültür merkezindeki diyor konferans salonu demiş. İlk sırasında on, ikinci sırasında on dört, üçüncü sırasında ise on sekiz koltuk vardır. Aslında burada bir aritmetik dizi oluşuyor ve ortak farklı arkadaşlar dört. Zaten altta da bunu belirtmiş, dikkat ederseniz bu şekilde diyor devam edilerek diğer sıralarda her sırada bir önceki sıranın koltuk sayısından dört fazla koltuk olacak şekilde düzenlenmiştir diyor. Ve konferans salonunda toplam beş yüz yetmiş koltuk olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar burada ilk terim on, ikinci terim on dört, üçüncü terim on sekiz ve bu şekilde devam ediyor. İlk n terim toplamı, onu da S N ile ifade edeceğim. Tüm koltuk sayısına yani beş yüz yetmişe eşittir arkadaşlar. Burada ortak fark R dörde eşittir. Şimdi ilk n terim toplamını hatırlayalım. Bir aritmetik dizide arkadaşlar ilk n terim toplamı son terim artı ilk terim bölü iki çarpı terim sayısı idi. Bu da beş yüz yetmişe eşit. Burada A n'i arkadaşlar ben A bir artı n eksi bir çarpı R şeklinde ifade edebilirim. Artı bir A bir de orada var. Bölü iki çarpı n eşittir beş yüz yetmiş. Şimdi düzenlersem iki tane A bir var. Bu yirmi yapar. Çünkü A bir burada on olarak zaten bize verilmişti. dördü de dağıttığımda dört n eksi dört. Düzenlersem dört n artı yirmi eksi dörtten on altı çarpı n bölü iki eşittir beş yüz yetmiş olur. dört n artı on altı arkadaşlar önce iki ile sadeleştirelim. iki n artı sekiz gelsin ve orada iki parantezini aldığımızda n artı dört gelsin. Şöyle yazalım. N artı dört çarpı n eşittir beş yüz yetmiş olur. Ve iki ile beş yüz yetmişi sadeleştirdiğimizde n ile n artı dördün çarpımı iki yüz seksen beş olacaktır. Ve iki yüz seksen beşin aralarında farkı dört olan iki çarpanı nedir? on beş ile on dokuz. O yüzden n burada on beş gelir arkadaşlar. Bu da şu anlama geliyor. Toplam on beş sıra koltuk vardır anlamına geliyor. Yani birinci öncülümüz doğrudur arkadaşlar.
İkinci öncüle baktığımızda son sırada altmış dört koltuk vardır diyor. Yani on beşinci sıraya bakacağız. A on beş arkadaşlar biliyorsunuz A bir artı on dört R'ye eşittir. Yani A bir on. on dört R'de R zaten dört olunca on dört çarpı dörtten elli altı gelir. Toplamı altmış altı yapar. O zaman ikinci öncülümüz yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığımızda dokuzuncu sırada diyor. Yani A dokuzu bulmamız lazım. O da A bir artı yani on artı arkadaşlar sekiz R'dir. R de dörttü zaten. sekiz çarpı dört otuz iki yapıyor. Toplam kırk iki. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir ve üç Edirne olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onuncu soruda B birden büyük bir gerçek sayı olmak üzere A N geometrik dizisinin dördüncü ve sekizinci terimleri burada verilmiş. A altı bizden isteniyor. Şimdi arkadaşlar geometrik dizide bir terim kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin geometrik ortalamasına ya da şöyle de diyebiliriz. Bir terimin karesi arkadaşlar yine kendisinden eşit uzaklıktaki iki terimin çarpımına. Yani arkadaşlar A altı çarpı A altı yani A altının karesi A dört çarpı A sekiz diyebiliriz. Yani indisleri toplamı aynı olan iki terim çarpımı da birbirine eşitti. Onu da kullanabilirsiniz. Ve buradan A altının karesi arkadaşlar A dört yani logaritma beş tabanında B çarpı logaritma B tabanında altı yüz yirmi beşin çarpımına eşit. Ve burada B'ler gidiyor arkadaşlar. Logaritma beş tabanında altı yüz yirmi beş. altı yüz yirmi beş de beşin dördüncü kuvveti olduğu için A altının karesi arkadaşlar buradan dört geliyor. A altı da iki ya da eksi iki geliyor. Cevabımız o zaman buradan arkadaşlar Adana olur. on birinci soruda arkadaşlar genel terimleri A N ve B N olan iki tane dizi verilmiş. Burada fx ve gx fonksiyonları veriliyor. Ve burada arkadaşlar f bileşke g iki isteniyor. Biz önce arkadaşlar f altında g ikiyi bulurken ilk yapmamız gereken g ikiyi bulmaktır. G iki bulalım hemen. X yerine iki yazıyorum. Burada toplam sembolü k eşittir birden ikiye kadar B K. K yerine bir yazıyorsunuz B bir. Daha sonra iki yazıyorsunuz B iki. Bunların toplamı demektir. Biz B iki ile B birin toplamına bakalım. Burada B N verilmiş zaten. N yerine bir yazarsak B bir arkadaşlar sıfır buluruz. bir eksi birden. N yerine iki yazarsak ikinin karesi dört, dört eksi birden üç buluruz. Ve burada G iki arkadaşlar üç gelir. Onu geliriz altta yerine yazarız ve bizden F üçü istediğini görürüz. F üç de arkadaşlar x yerine üç yazarsak k eşittir birden üçe kadar A K şeklinde. Yani arkadaşlar bu da A bir, A iki ve A üçün toplamı demektir. A bire bakıyorum. A indisi zaten verilmişti burada.
N yerine bir yazdığımızda iki eksi üçten eksi bir. A ikiye bakıyorum. Ee, N yerine iki yazıyorum. dört eksi üçten artı bir geliyor. A üçü bulmak için de N yerine üç yazıyorum. altı eksi üçten o da arkadaşlar üç geliyor. Burada eksi bir artı biri götürdü. Cevabımız arkadaşlar üç. Yani Adana olacaktır. on ikinci soruda arkadaşlar kırk terimli sonlu bir geometrik dizide çift indisli terimlerin toplamı tek indisli terimler toplamının iki katıdır diyor. Bu geometrik dizinin ilk sekiz terim toplamının ilk dört terim toplamına oranı bizden istenmiş arkadaşlar. Şimdi ben burada çift indisli terimleri arkadaşlar düzenlersem mesela A iki, A bir çarpı R, A dördü A üç çarpı R, A altıyı A beş çarpı R şeklinde, A kırkı da arkadaşlar A otuz dokuz çarpı R şeklinde ifade edebilirim. Burada R parantezini aldığımda A bir, A üç, A beş neyi görüyorum arkadaşlar ben burada? Tek indisli terimler toplamını görüyorum. Zaten bize de ne demişti? Çift indisli terimler toplamı tek indisli terimler toplamının iki katıdır diyor. Yani buradaki zaten R katı olduğunu görüyoruz. Demek ki arkadaşlar R burada iki. Yani bu dizinin ortak çarpanı ikidir arkadaşlar. Bizden istenen ilk sekiz terim toplamının yani S sekizin ilk dört terim toplamına oranı S dörde oranı isteniyor. Geometrik dizide ilk sekiz terim toplamı nasıl bulunur? A bir çarpı bir eksi R üzeri sekiz bölü bir eksi R ile. İlk dört terim toplamı da A bir çarpı bir eksi R üzeri dört bölü bir eksi R ile buluyoruz arkadaşlar. Şimdi oranladığımızda A birler bir eksi R'ler gidiyor. bir eksi R üzeri sekizi de bir eksi R üzeri dört çarpı bir artı R üzeri dört şeklinde ifade ederiz. İki kare farkından çarpanlarını ayırırız. bir eksi R üzeri dörtler burada gider. bir artı R üzeri dört gelir. R de zaten iki idi. iki üzeri dört de on altı. Cevabımız arkadaşlar on yedi olur.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.